İl Müdür Vekilimiz, Ziraat Odaları Bölge Başkanımız, Malatya Tarım Hayvancılık Platformu Başkanı, yöneticileri, idarecileri, hepiniz Malatya Büyükşehir Belediye'miz karışım kaba yem altyapı ve üst yapılı çalışmalarıyla birlikte.
Öncelikli olarak böyle bir programdan dolayı sürekli sık sık belediye başkanımızın ekibiyle birlikte yetiştiricilerimizin ve üreticilerimizin, çiftçilerimizin yanında olduğu için tüm yetiştiricilerimiz adına teşekkür ediyoruz. Çok fazla sözü uzatmama adına inşallah bu projelerin devamını da Büyükşehir Belediye Başkanımızdan muhakkak bekliyoruz.
Toprağımızın ne kadar değerli olduğunu bugün hepimiz artık dünyada 850 milyon insanın açlığıyla beraber müşahede etmek ve topraklarımızın değerini bilmek, topraklarımızı, tarımsal alanlarımızı genişletmek zorundayız. Şehrül Eminimiz Selahattin Gürkan göreve başladığı günden beri Malatya'mızın tüm insanların sevgisini kazanmış, yapmış olduğu yatırımlarla, çalışmalarla insanların gönlüne taht kurmuş bir belediye başkanımız. Onun için de biz Şehrül Emin diyoruz. İşte Malatya Büyükşehir Belediye'mizin önünde Türkiye'ye örnek olacak şekilde her gün bir dağıtım töreni, her gün çiftçimize bir destek fidanıyla, efendim tohumuyla, arpasıyla, mercimeğiyle, nohuduyla, ha biz de çiftçiler olarak Şehrül Eminimizle gurur duyuyoruz. Ve bu projelerin devam etmesini diliyor. Malatya'mızın Türkiye'nin en iyi üreten ili olmakla da bir kez daha çiftçimizle gurur duyuyor. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Başkanım, biz sizin desteklerinizle Tarım Bakanlığımızla birlikte yazlık ekim ve kışlık ekim olarak 1100 ton gibi bir tohumu dağıtarak Malatya'da rekor kırdık. İnşallah tekrar rekor kırmak yine bize nasip olur. Bu önemli bir çalışma. Malatya çiftçisi için değer bir çalışma oldu. Çünkü tarımsal üretimde özellikle pandemi sürecinde bu sürecin ne kadar önemli olduğunu, çiftçinin ne kadar önemli olduğunu, demin başkanımız da bahsetti, toprağın ne kadar önemli hep birlikte yaşadık, gördük. Burada yaptığımız çalışma, DAP desteğiyle yaptığımız çalışma aslında demin saydığım rakam olarak büyük bir rakam değil ama yine öncelikli olarak belki Türkiye'de de çok benzersiz bir çalışma, küçük aile işletmenin girdi desteğinin başlatılması açısından çok önemli bir çalışma. O yaklaşık 2 dekar, 3 dekar alan çiftçilerimiz yem bitkisi ekim yapacaklar ve yine 1-2 baş büyük baş hayvan salonlarında bunları hayvanlara yedirecekler. Küçük aile İşletmeleri bakanlığımızın artık yeni gündemde destekleme kapsamına alındı. Çünkü Köyde Yaşam Var projesi var. Tarım Reformu'nda başlatılan Milli Eğitim desteklediği önemli bir proje. Bunun da temelinde bugün bizim dağıttığımız küçük aile işletmeleri yatıyor. Ben Malatya çiftçisinin küçükten büyüğüne kadar yapmış olduğu emeklerinden dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, sizin destekleriniz inşallah Malatya'da üretim artarak devam edecek. Bizim de desteklerimiz artarak devam edecek der. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Büyükşehir Belediye'mizde 2022 yılında birçok projeye imza attık. Bunlardan bir tanesi de şu an burada toplandığımız dörtlü karışım projesiydi. Büyükşehir Belediye Başkanımız da 2022 yılında 1100 tonun üzerinde buğday ve arpa tohumu dağıtarak Malatya'da bir rekora imza attık. Başkanımıza çiftçilerim adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Gün yok ki Büyükşehir Belediye'miz tarımla ilgili, çiftçilerle ilgili, hayvancılık yapan kardeşlerimiz ve hemşerilerimizle ilgili bir proje ortaya koymasın. Hakikaten Yol Asfalt Daire Başkanlığımız yayla yollarını açarken maskemiz yaylalara sondajlar uyguluyor. Öbür taraftan Tarım Daire Başkanlığımız su yalaklarından tutun yem bitkilerini, yemlerini ve her türlü desteği veriyorlar. Diğer taraftan sebze fidelerinden, fidanlardan, tohumlardan, yani çiftçimizin çok rahat olması anlamında, ekilebilecek toprakların ekilebilmesi anlamında, nadasa toprak bırakılmaması anlamında ve üretimin artırılması noktasında bizler her türlü gayreti gösteriyoruz. Bu anlamda DAP idaremiz, Tarım İl Müdürlüğümüz, Valiliğimiz ve yerel paydaşlarımız olan Ziraat Odaları Başkanlarımız ve Tarım Platformu'ndaki değerli başkan ve üye arkadaşlar bizimle hep beraber oldular. Üretimin etkisini topluma göstermemiz lazım. Toplumda üretimin önemini bu şekilde farkındalık oluşturmamız lazım. Üretim yapan kişi, kuruluş, çiftçilere de hem devletimizin hem yerel yönetimlerimizin desteğini hissettirmemiz lazım. Bizim bir karış toprağımız varsa onu en verimli bir şekilde ekip üretimine katma değer sağlamak gibi bir sorumluluğumuz var. Özellikle gelişen dünyada bu iklim değişikliği, kuraklık ve sera gazlarının atmosfere yayılması ve buna mukabil havaların ısınması ve kutupların, buzullarının çözülmesi, sera gazının artması Türkiye'de de dünyada da iklim değişikliği, kuraklık ve benzeri sorunları da karşımızda getiriyor. İşte biz bunun önüne geçmemiz için ve toprağın önemini de ne kadar olduğu ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz pandemi hadisesinde bunu çok yakından gördük. Ukrayna Rusya krizinde ve savaşında da şu anda yaşıyoruz. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Putin'le ve Ukrayna'yla yakın bir görüşme teması içerisinde olmasa ve bu tahıl koridorunun açılması olmasa belki de Avrupa'da aç kalacaktı, Afrika'da aç kalacaktı. Onun için tarım artık, çiftçilik artık, hayvancılık artık stratejik bir meslektir. Stratejik bir üründür. Bu anlamda bu stratejik ürünlerimizin artırılması noktasında elimizde gelen gayret çabayı göstermemiz lazım. Bizler de her türlü desteği vermemiz lazım. Dün bize verilen örneklerde diyorlardı ki bir kamyon domates gönder, onun karşılığında bir telefonu al derlerdi. Şimdi doğru diyorlar ama bir kamyon domates binlerce adamı doyurur ama binlerce telefon bir kişinin bir lokmasına ilaç olmaz. Dolayısıyla tabii ki teknolojide gelişmeleri takip edelim. Onların da en üst seviyesini biz üretelim. Ancak onu yaparken kendi esas üretmemiz gereken stratejik olan çiftçimizin önüne set çekmeyelim. Hayvancılık yapan kardeşlerimizin önüne set çekmeyelim. Tarımla uğraşan vatandaşlarımızın önüne set çekmeyelim. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak, İl Müdürlüğümüz, Tarım İl Müdürlüğümüz olarak, DAP İdaresi olarak ve Ziraat Odaları olarak bu anlamda hakikaten Malatya'da örnek bir uyum içerisindeyiz. Her konuda da çiftçimizin, köylümüzün yanında olduğumuzu burada altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bu tohumlarımızın da bütün çiftçilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bol kazançlar, bereketli kazançlar diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Çiftçimizi buraya davet edeceğiz kendilerine birer. Evet, hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah. Efendim bir kez daha her daim olduğu gibi bugün de çiftçimizin, üreticimizin, yetiştiricimizin